Evet arkadaşlar, bugün fazla uzağa gidemedik, yoğun bir gündü. Ama kısa bir böyle doğa gezisine çıktık. Şu anda Sungurlu Manastır bölgesindeyiz. Manastır'dayız, tepede. Yollar yağmurdan çok berbat durumda. SUV olmayan araçların, 4x4 olmayan araçların çıkabileceğini zannetmiyorum. Çünkü çok berbat bir yol var. Yağmur suları, taşları falan bayağı bir sürüklemiş. Yani yollar şu an için burada berbat durumda. Bizim aracımız su olduğu için buralara çıktık ama sizlere de göstermek istedim. Burası biraz hava şartlarından karanlık sanırım ama burası Sungurlu Manastır. Tepedeyiz, zirvedeyiz şu an için. Şu verici ağaçlar, direklerinin olduğu bölge burası. Ailecek geldik. Burada kısa bir gün içerisinde kamp yapıp tekrar döneceğiz. Böyle bu manzara buradan bütün Sungurlu gözüküyor. Aslında çok harika bir yer. Böyle şuradan size bir de şehri göstermeye çalışacağım. Bakalım. Burada telefon çekmemesi gibi bir sorunumuz olmuyor işte yani. Çünkü bazı istasyonları burada olduğu için burada telefon çekmiyor diye bir sorun yok. Şöyle şuradan gösterebilirsem size şehri göstereceğim. Muhteşem bir manzara var. Dediğim gibi bütün Sungurlu burada ayaklarımızın altında gibi her taraf gözüküyor. Bilmiyorum telefondan size ne kadar yansıyor ama şu aşağı taraflar, buralar en son nokta Çifteli mevki tarafları. En son gözüken tepelerin oralar. Şöyle yaklaştırabiliyor muyum acaba? Evet, yaklaştırabiliyormuşum. Böyle Çifteli mevki. Şuradaki binaların olduğu kısım, şurası Akçakent. Biraz titriyor herhalde yakınlaştırdıkça. Ama orası Akçakent tarafları ve karşı Karşı tepe, Sarı Tepe. Evet. Sarı Tepe. Ve böyle devam ediyoruz. Şu uzun uzun blokların olduğu bölüm şurası. Burası stadyum, yeni stadyumumuzun olduğu kısımlar ve daha bu taraflar mesire bölgeleri filan. Öyle. Şu anda Manastır'dayız. Dediğim gibi dün ve evvelsi gün yağan yoğun yağmurdan dolayı yol çok bozuk. Normal bir aracın buralara gelmesi, binek araçların çok zor. Yol tamamen tahrip olmuş. Taşlar var. Bu arada belediye burada hiçbir çalışma yapmamış. Yani burayı unutmuşlar. Yani öyle bir durumda burası. Sungurlu Belediyesi burayı tamamen unutmuş. Önceden burada vericiler varken, daha önceden faal durumdayken şöyle ki nasıl faaldi? Sanırım televizyon yayınları karasal olarak buradan yapılıyordu. O dönemler içerisinde burada bir tane bekçisi bulunuyordu. Bekçi buranın hem çevre temizliğini muhafaza ediyor hem de burayı kontrol altında tutuyordu. Ama şu an için yani buralar çok vahim durumda şey olarak, temizlik olarak. Ama muhteşem bir yer. Yani dediğim gibi Sungurlu'nun her tarafına hitap eden bir bölüm. Yani burada olmanızı isterdim. Çünkü neden derseniz buradan Akçalı Köyü'nü görebiliyorum. Arıcı Çiçekli görebiliyorum. Hatta şurası Mahmatlı olabilir mi? Evet, Mahmatlı olabilir. Üst tarafta Şingirlerin o araziler falan gözüküyor. Daha üst tarafta Fındıklı. Yani öyle çok net bir şekilde buralardan gözüküyor. Bizim dürbünümüz de var. Biraz sonra dürbünle de tekrar bakacağım kendim. Ama telefona maalesef daha iyi şey yapamıyoruz, yansıtamıyoruz. Öyle donanımlı bir kamera sistemimiz olmadığı için ancak telefonla çekiyoruz. Telefonla da bu kadar yansıyabiliyor. Çevre ağaçlandırması çok güzel. Sıra sıra basamak şeklinde çok güzel bir ağaçlandırma sistemi yapılmış. Daha önceden bu ağaçlandırmalar yoktu biliyorsunuz. Bu tepeler çıplaktı. Alt taraflarda da öyle güzel çalışmalar var. Ağaçlandırma devam ediyor. Ağaçların büyük bir kısmı büyümüş tabi. Gördüğünüz gibi şöyle de çevireyim. Buralar, şurası vericilerin olduğu kısım. Sungurlu'ya hitap eden manastır bölgesi.
Hemen alt tarafta İçmece dediğimiz mevki var biliyorsunuz. İçmece'de çok önceleri çok yoğun bir talep olurdu. Böbrek taşlarına falan iyi geldiği söylenirdi. Oraya şöyle ki o zamanlar biz şu an kamp diyoruz ama o zamanlar ziyaretlerinde uzun süreli gelirlerdi. Traktörlerle köylerde. Buralarda konaklarlardı. O su, şifalı sudan faydalanmak için. Hatta şöyle ki orada bir çamur, yani daha doğrusu toprak, kirli bir toprak. Şu an insanların para verip yaptırdığı maske, o zamanlar, o dönemlerde o toprakla çamur yaparlardı. Kirli bir yapıya sahip bir toprak ve o toprakla maske yaparlardı. Özellikle varise iyi geldiği söylenirdi. Bacaklara sürülürdü. Varise iyi geldiği, ağrıları aldığı söylenirdi. Bu arada bu da kızım sallanıyor hamamımızda. Şöyle şu arka tarafı göstermek istiyorum. Şurası da Paşa Polatlı, Küçük Polatlı yani <laughs> Polatlılar Küçük Paris olarak adlandırılır ama Polatlı şu arka kısımda, gene bir büyütebilirsek şöyle göstereceğim ama maalesef dediğim gibi telefon pek şey değil. Böyle netlik ayarımız pek yok. Her neyse, burası Sungurlu'nun en yüksek zirvelerinden bir tanesi. Manastır mevki. Buradan <clears throat> şöyle bu kısımda arka kısımlar ve şu ileride görünen buruna kadar arabalar gidebiliyor orada. Birkaç defa gördüm de orada araçlar olduğunu. Hafta içerisinde <clears throat> ve hafta sonunda buralara pek aileyle gelmek mümkün olmuyor. Yani çünkü buralara geliyorlar, böyle şeyler, masalar kuruluyor filan. Böyle gençler daha çok itibar ediyor. Onun için geçen geldiğimizde biz burada kalamamıştık. Sadece geldik. Çevreye bile bakamadan tekrar aşağı inmek zorunda kaldık. Çünkü çok yoğundu ve uygunsuzdu, yani bir aile için uygunsuzdu buralar. Hafta içerisinde, hafta sonlarında öyle oluyor. Bugün niye böyle sakin? Yani bugün sakin olma sebebi bu yollar. Yollar çok bozuk. Yağan yağmur suları Yani öyle ki taşları öyle toplamış, şey yapmış. Yani buraya normal bir aracın çıkması mümkün değil. Zaten yollar düzgünken de öyle herhangi bir araç çıkamıyor. Çok aracı yormanız, zorlamanız gerekiyor. Öyle bir yolu var buraların. O sebepten dolayı pek şey olmamış, gelen olmamış. Şurada da bir izler var. Buraya sanırım domuz ayak izi olsa gerek. <clears throat> Böyle şu arka taraftan İçmece tarafında görebilirsek ki görürüz zannediyorum. Dediğim gibi ağaçlandırma çalışmaları güzel. Ama belediye buraları unutmuş. Hakikaten unutmuş yani. Gerçi buralar hizmet verdikleri dönemleri de pek hatırlamıyorum. İnsanların kendisi temiz olması gerekiyor aslında. İnsanlar kendileri korumaları gerekiyor doğayı, çevreyi. Ama biliyorsunuz bizim insanlarımız geliyor, yiyor, içiyor. <laughs> Geriye hiç gelmeyecekler gibi gidiyorlar. Ben biraz toplamaya çalıştım ama baş edemedim. Yani o kadar çok büyük bir çuval getirmem lazım. Zaten getirsem bile geri götüremem onu. Nasıl götüreceğim? Arabam, aracım sığmaz. Bir de gelirken yeğenlerimi de aldım bu defa. Oldukça doluyuz yani. Şuradan aşağıyı göstermeye çalışacağım size ama becerebilirsem. Nere burası? Evet. Şöyle dolaşa dolaşa çıktık biz. Evet. Evet. Şu burundan aşağı taraf İçmece denilen yer. O İçmece aşağı taraftan yolu gidiyor. Şu dik yokuştan da çıkıyoruz. Görüyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten buralarda normal bir aracın çıkması mümkün olmayacak kadar zor. Zaten bizim çocuklar da biraz tedirgin oldu. Şu kısımda indiler onlar. <laughs> Ben araçla çıktım. Onlar yürüyerek geldi arkamdan. Aslında bizim araç için bir sıkıntı yok ama çok taşlı olduğu için çok zıplatıyor. Araç da yüksek olduğu için sallıyor. Onlar da tedirgin oldu ister istemez. Muhteşem bir manzara. Aslında buraların çok değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Yani düşünsenize buralarda kamelyalar olsa, aile olarak gelinebilse, mesire alanı gibi yani olsa muhteşem olurdu buralar. Çünkü şu manzaraya bir bakar mısınız? Şu manzaraya bir bakar mısınız?
Bilmiyorum ne kadar yansıyor telefondan ama çok muhteşem bir şey. Manzara var burada. Evet. Katılan izleyen arkadaşlar herkese merhaba. Tekrar Yasin sana da merhaba kardeşim. <clears throat> Şu kısım şuradaki Polatlı köyü gözükmüyor abi sanırım ya. Telefon pek net çekmiyor. Ama biz çıplak gözle çok güzel görüyoruz buraları. Bu uca kadar araçlar gelebiliyor. Muhteşem bir şey ambiyansı var. Evet. Şu aşağı tarafta işte hemen hemen gözükmeye başladı. Bilmiyorum, şuradan aşağıda görüyor musunuz? Küçük bir kulübe gibi bir şey var hemen şurada. O kısımlar İçmece. Yani İçmece dediğimiz bölge o kısım. Oralarda da öyle bir küçük bir ağaçlandırma yapıldı. Orada bir düzenleme yapıldı. Orası da mükemmel bir piknik alanı bana göre. Değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama ağaçlandırma tabii ki biraz zayıf. Biraz daha olması gerekir. Bir de ben bu çam ağaçlarına anlam veremiyorum. Neden çam bakımı mı şeydir nedir? Yani neden bir ne bileyim çınar dikilmiyor yani yıllarca yaşayacak bir çınar ağacı dikilmiyor veya da ne bileyim bir ceviz ağacı dikilse de insanlar cevizini de yese, ne bileyim öyle meyve ağaçları dikilse, badem ağaçları dikilse gibi. Şuradan İçmeceyi görür müyüz diye geliyorum ama biraz zor sanırım. Evet. Evet, buradan daha biraz daha net. Net derken yani bildiğimiz göreceğiz herhalde. Tam şu anda İçmece'nin üstündeyim. Şöyle göstereyim. Şuradaki yapılar ufak görüyorsunuz. Orası bilmiyorum. Tam orası. Burası tuvalet falan olarak yapılmıştı. Orada küçük bir ağaçlık bölge var. Orası araç parkı için ve piknik alanı için uygun aslında, çok güzel. Burası da muhteşem bir manzara ve doğa.
Bu sene arazileri de görüyorsunuz. Hepsi bembeyaz oldu ama yani inanın şey olarak, verim olarak zannetmiyorum bu sene çok bir verim alacak olan insan sayısı çok azdır. Hatta yok diyebilirim. Çoğu yerde çiftçinin yüzü gülmeyecek. Çünkü hiç öyle bir verimi olan bir tarla görmedik. Şu an için hasat da başladı. Dediğim gibi dün ve evvelsi gün yağan yağmurlardan dolayı insanlar hasatı durdursa da evet. Bir de şuradan şu buruna inmek istiyorum. Biraz inşallah ayağımız kaymaz. Ayağım gerçi toprak zeminler için uygun ama gene de yağmurdan dolayı taşlar biraz görüyorsunuz ortaya çıkmış. Biraz stres veriyor. Evet, burada da bir domuz ayak izleri var. Domuzlar gezinmiş. Ah işte benim en sevdiğim noktalar. Buralar biraz tehlikeli ama ne diyeyim, bence değer dediğimiz şeyler işte şu kısım. Evet. Şu anda muhteşem bir burundayım. En uç kısmı. Aşağı taraf telefondan çok az yansıyor ama uçurum. Evet. Güneşin olduğu taraflarda tutarsam biraz karanlık gözüküyor ama şu taraflar sanırım biraz daha aydınlık olacak sizin için. Şöyle. Şurada bir tane besi çiftliği var. Onun yan tarafından yukarıya şuradan bir yol gidiyor. Tepeye kadar çıkıyor. İnşallah nasip olursa bir dahaki sefere oraya çıkacağız. Oraları ziyaret edeceğim. Oraları çekeriz, size de yayınlarız inşallah. Nasip olursa. Dediğim gibi burada aslında her gittiğimiz yerde böyle bir canlı yayın yapma imkanımız olmuyor. Çünkü gittiğimiz yerlerde internet çekmiyor. Manastırın tepesinde olduğumuz için verici istasyonlarının hepsi burada. Onun için telefon çekmeme gibi bir durumu yok yani. O sebepten dolayı Ömer kardeşim, teşekkür ediyoruz. Yani yazının tamamını okuyamadım ama okuyacağım. İnşallah bir yayını bitirdiğim zaman okurum. Ben teşekkür ederim. Sizin takip etmeniz bizim için yetiyor. Bizi takip edin, hatta paylaşın. Böylelikle herkes bizi görsün, izlesin. Yani bizi izlemeler önemli değil, bu güzellikleri görsünler amaç. Ve muhteşem manastır. Ben küçükken bu manastırın altında gerçekten bir yer olduğu, yaşam yeri olduğu, ondan sonra bu yaşam yerinin kapısının kapandığı, toprakla vesaire kapandığı söylenirdi. İçerisinde çok büyük hazinelerin olduğu ama kapısının bir türlü bulunamadığı filan söylenirdi böyle. Biz de onlara inanırdık. Böyle hayretle dinlerdik. Büyüklerimiz anlatırdı bazen. Dediğim gibi İçmece'nin oradaki ne diyelim, nasıl bir renk diyelim, şöyle griye yakın bir toprak rengi var orada. Gri gibi böyle kil, yani killi bir toprağı var. Orada bir yamaçta. Biz eskiden çocukken buraya geldiğimiz zaman traktörlerle gelirdik ve mahalle olarak gelirdik yani. Çok kalabalık bir şeyde orada kalınırdı. Su kavga ettikleri zaman su kesilirdi filan. Yani <laughs> öyle olduğunu inanılırdı. Çünkü çok az akardı su. Suyu almak için böyle yarış ederlerdi, savaş ederlerdi yani öyle bir durumlar olurdu. Topraktan bahsediyordum. O toprak kil maskesi olarak kullanılırdı. Bacaklardaki varisi iyi geldiği, ağrısını aldığı filan söylenirdi. Onun için onu çamur haline getirip bacaklarına sürerlerdi. Varis ağrılarına iyi geldiğini söyledikleri için. Öyle.
Küçüklüğümüzden kalan anılar da bunlar. Bilmiyorum, ben şu anda yani yaşım epey ilerledi ama buraya epey uzun bir zamandır gelmiyordum. Uzun zamandır derken en son geçen hafta geldim ama onu ziyaretten saymıyorum. Çünkü geldiğim zaman işte dediğim gibi kalınacak bir durumu yoktu aile için. Gençler falan böyle toplanmış bir eğlence düzenliyorlardı buralarda. Onun için geri dönmek zorunda kaldık buradan. Buraları size gösterememiştik o zaman. Evet. Buralar böyle kardeşim. İnşallah en kısa zamanda siz de gelirsiniz, ziyaret edersiniz. Yani araçlarınız çıkmasa bile çok büyük aşılmayacak bir yer değil. Araçları aşağıda bırakacaksınız. O içmece mevkiinde. Yemek sonrası <laughs> kısa bir yürüyüş olarak buraya çıkıp bu manzarayı görebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü bura Sungurlu'yu her açıdan görebilen bir tepe. Yani öyle bir konumu var. Yani Sungurlu'yu seyredeceksen geleceğin yer Manastır. Eyvallah İlker'im, teşekkür ediyoruz. Şuradan şöyle gösterebilir miyiz? Gerçi üst taraftan da gösterdik ama bir de bu açıdan görelim. Evet, şöyle sondaki kısımlar. Sanayi bölgesi filan her taraf gözüküyor buradan. Ki köylere kadar gözüküyor. Oradaki köy hangisi çıkaramadım tabii ama.
Bir uygulamamız vardı. Önceden onu biraz ücretli yaptılar. Bir de güncellemesi olmadı. Yani çok eskiyi gösterdiği için ben o ücreti de ödemiyorum artık. Yürüyüşlerde, doğa yürüyüşlerinde filan, trekkinglerde böyle haritayı tuttuğunuz zaman bölgelere size nasıl böyle kamerayla yayın yapıyorsam tuttuğunuz zaman işte karşıdaki tepenin ismine kadar işte gözüken köyleri bilmem neleri hepsini ok işaretiyle gösteriyor, isimlerini yazıyor. Ama o güncellemediler yani, güncelleme çok eski olduğu için. Bu arada arada bir yayınım duruyor mu? Ben yanlışlıkla basıyor olabilirim. Derken yayınımızın da son bizim çocuklar burada, yeğenlerim falan da buradalar. Kahvaltı hazırlıklarımız. Kahvaltı diyorum, akşam yemeği. <laughs> Evet. Herkesi buralara bekleriz. Buraları görmenizi isteriz arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. İyi akşamlar, iyi eğlenceler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Bu arada bir tane bizim YouTube kanalımız var. Onu da tekrar söyleyeyim. Ya o YouTube kanalındaki abone sayısını artıramıyoruz bir türlü. Yardımcı olursanız Sungurlu İzci YouTube kanalımız. Ora birkaç kişi böyle ihtiyacımız var. 100 kişi olsa en azından bir isim tasdiki alacağız ama neyin nesiyse onu bir artıramadık. Paylaşımlarımız da biraz az ondan sanırım. Bir destek olursanız mutlu olurum.
Amca çöpleri de dile getirdin mi?
Evet, çöpleri de dile getirdik. <laughs> Belediye ilgilenecekmiş.
Belediye ne olsun gelin pisliğini? Herkes kendi götürsün.
<laughs>